Herkesi sevdiğine kavuştursun, hatta mutlu son varsa, mümkünü varsa mutlu sonla bitsinler. İşte onlar ersin muradına, biz çıkalım kerevetine, biz razıyız. Bunun hepsine razıyız ama kerevete çıktıktan sonra devam eden aks içerisinde işlerin yolunda gitmesi de önemli. Çünkü günü gelip ayrılıyorsan, ayrışırken de başka başka duyguları ayrıştırıyorsan, hakkını gücünü vesaireni ayrıştırıyorsan işte o berbat. Memleketin, sıkı durun, üzerinde en çok polemik topu döndürülen ama bir yandan da hani nasıl derler Arap saçı kıvamından çıkamayan bir sorununa geldik sevgili izleyen. Bu sefer sayfayı çevirdik, konumuz nafaka. Bakın sabah bir habere uyandık. Oyuncu Deniz Uğur ile ikiz çocuklarının babası haberci Reha Muhtar arasındaki nafaka davasında karar çıktı. Mahkeme Deniz Uğur'un, yani annenin velayeti Reha Muhtar'da, yani babada bulunan oğulları Poyraz için 7500 lira iştirak nafakası ödemesine karar verdi. Alışılmadık bir durum mu? Yoksa aslında bilindik de simalar ünlü olduğu için mi İlk kez duyuyoruz böyle bir vakayı? Şimdi valla bu vakadan hareketle şu işi bir masaya yatıralım istedik. İki konuğum var birbirinden değerli. Bir tanesi İstanbul Barosu Kadın Hakları Merkezi Sözcüsü Sayın Avukat Birsen Baş Topaloğlu ve kendisinin meslektaşı Sayın Avukat Cengiz Hortoğlu. Kendilerine dönüyorum ve her ikisine de iyi akşamlar diliyorum. Birsen Hanım, siz tabii hani böyle kadın da geçince sıfatların içerisinde doğal olarak önce sizden başlayalım. Bir hanımefendinin nafaka ödemesine pek alışık değil bizim bünyeler. Hayırdır inşallah diyelim. Adaletin gereği bu mudur? Yoksa durum fena mıdır? Yani çok tabii dosyanın içine girmeden, çünkü neyin ne olduğunu bilmiyoruz. Bir zaman çok netameli bir işti bu ama sonuç itibariyle kadın da nafaka ödeyebiliyor mu?
Tabii şaşırmışsınızdır çünkü bizim ülkemizde genelde kadınlar nafaka alır. Hep nafaka dediğimiz kadın akla gelir.
Evet.
Aslında yasa kadın erkek ayrımı yapmaz. Yoksulluğa düşen eş yoksulluk nafakası alır. Velayet kendisine verilmeyen eş de müşterek çocuk için velayet verilen eşe çocuğun giderleri için nafaka öder. Dolayısıyla kadın erkek ayrımı yoktur. Çünkü genelde kadın bakar çocuklara. Velayet savaşı sürer ama genelde hele de engelliyse, küçükse o sebeplerde de kadın nafakayı alır. Yine yoksullaşan kadın olduğu için yoksulluk nafakası kadın lehine hep takdir edilir. Buradaki olayda aslında bir süresiz nafaka veya kadına lehine bir nafaka değil, çocuk lehine bir iştirak nafakası takdir edilmiştir.
Anladım.
Dosya kapsamından bağımsız olarak söyleyeceğim ben de. Çünkü her dosyaya göre değişir olay.
Anladım. Yani tek başına bu dosya değil ama ne bileyim hani emsal de bu tip bir şey Karar da emsal teşkil eder mi bilmiyorum. Çünkü dediğim gibi alışık değiliz. Biz böyle haberlere çok alışık olmadığımız için durun şunu bir konuşalım dedik. Hatta Cengiz Bey, şimdi vereceğim sözü Cengiz Bey. Bizim alışık olmadığımız durumu siz gayet iyi biliyorsunuz. Çünkü yıllardır sizinle de konuşuruz sıklıkla. Mesele çok konuşulur. Hatta yeni nafaka yasası, bir nafaka düzenlemesi olacaktı. İnsanlar hala soruyorlar. Özellikle erkekler. Ben sadece atıyorum 2 hafta bir arada olduğum bir hanımefendiden ayrılıyorum ve ömür boyu onun nafakasını ödemek zorunda bırakılıyorum diyor. Şimdi burada bir adalet arayışı da var. Siz meseleye nasıl bakıyorsunuz?
Türkiye'de şöyle de bir yanılgı var. Şöyle bir eksik bilgi var. Nafaka deyince bütün nafakalar aynı gibi algılanıyor. Yani sanki mesela şimdi süresiz nafakaya karşı çıkılıyor. Sanılıyor ki iştirak nafakasına da karşı çıkılıyor. Sizin haberde sözünü ettiğiniz iştirak nafakası.
İştirak nafakası, evet.
Yani çocuklarla ilgili ve 18 yaşına kadar devam eder. Eğitim hayatı devam ediyorsa yardım nafakası olarak da devam eder. Yani bunu iki nafakanın ayrımını yapmak için de çok iyi fırsat oldu. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi buradaki bir iştirak nafakası.
Tamam. Evet.
İştirak nafakasında velayet kimde kalırsa diğer tarafta o çocuğun işte giderlerini karşılamak üzere bir katkıda bulunur ve mahkemede bunu tarafların ekonomik durumuna göre ve gider durumuna göre belirler. O konuda bir tartışma yok. Türkiye'deki asıl tartışma, asıl problem yoksulluk nafakasıdır.
Evet.
Yani 1988 yılında bir gecede alınan bir kararla birlikte gerçekten şu anda ekonomik durumla birlikte çok ciddi mağduriyetlere yol açan bir yoksulluk nafakası söz konusu.
Evet.
Elbette bir Hanım söylediği gibi de yoksulluk nafakası da sadece bir erkeklerin ödeyeceği bir nafaka değil yasaya göre ama tabii ki mevcut şartlara göre de yani sadece neredeyse yani 100 nafaka davasından 99'unda erkek ödeyen durumda, nafaka ödeyen durumda ve gerçekten çok ciddi mağduriyetler yaşanıyor.
Hı.
Ben olayların içindeyim ve mağdurları birebir görüşüyorum. Hani gerçekten bunun da bir an önce düzeltilmesi gereken, tabii ki şunun da altını çizeyim Mesut Bey, iştirak nafakası değil. İştirak nafakası tabii ki anne baba o nafakayı ödeyecek. Bunda herhangi bir tartışma yok. Bir Hanım'ın da o konuda bir itirazı yok.
Elbette. Çocuk ortak yapım çünkü, doğru. Hı.
Tabii ki. Yani söz konusu olan çocuk olan hiç kimsenin buna bir itirazı yok. Çoğu zaman karıştırılıyor. Deniyor ki işte bu iştirak nafakasıyla yoksulluk nafakası sanki aynı isim aynıymış gibi ve bizim iştirak nafakasına karşı çıktığımız gibi bir algı oluşturuyor. Böyle bir şey yok kesinlikle.
Anladım.
Hiç kimse buna bir itiraz yok. Sorun yoksulluk nafakasında.
Evet.
Yani parayı yani öyle bir şey yaşanıyor ki. Şimdi düşünün, bilmiyorum siz yaşadınız mı? Şimdi 10 liranız var cebinizde, 15 lira harcamanız gerekiyor.
Evet.
Evlisiniz, ikinci bir evlilik yapmışsınız. Şimdi bundan daha zor bir şey yok hayatta. Yani kazancınızdan daha yüksek bir gideriniz varsa bu bir vehamettir bir insan için. Yani benim bazen uykularım kaçıyor çünkü bir de biliyorsunuz cezaevi var. Mesela adam ödeyemediğinde Mesut Bey nafakayı bir de cezaevine gidiyor.
Tabii.
3 ay hapis cezası var. Yani 5 yıldır devam eden, cezası devam eden insanlar var. Yani adam giriyor çıkıyor çünkü hani cezayı yatıyor, Nafakadan kurtulamaya devam ediyor yine. Yani bu tabii çok ciddi bir sorun. Aslında nafaka sorunu sadece erkeğin sorunu da değil. Yani kadının da sorunu aynı zamanda.
Elbette.
Çünkü bir kadının 300-500 lira için her ay icraya gitmesini ve eski eşine bağımlı kalmasının da hiç de adil ve doğru olmadığı kanısındayım. O yüzden biz bu sorunu masaya yatırıp çözmemiz gerekiyor.
Bir an önce çözmek gerekiyor. Evet.
Çözmemiz gerekiyor.
Birsen Hanım parmak kaldırdı.
Evet.
Ben <laughs> evet.
Geliyor galiba. Buyurun.
Şimdi tabii iştirak nafakasından söz ettiniz. O da zaten süresiz değil. Reşit olana kadar eğitimde devam ediyorsa eğitim süresi içinde ödemek zorunda kalıyor. Ama bu nafaka genelde de kadına ödendiği için zannediliyor ki gene toplum tarafından biz kadının nafaka ödüyoruz.
Evet.
İştirak nafakasını da öyle sayıyorlar.
Hı hı.
Gelelim yoksulluk nafakası bölümüne. Hani tartışma yaratıyor ya, niye kadın alıyor?
Evet.
Niye alıyor? Şimdi bir kere yoksulluk nafakası nasıl alırsınız? Alabilmeniz için boşanmada bir kere ağır kusurlu olmayacaksınız.
Hı.
Boşanma nedeniyle yoksulluğa düşeceksiniz. Yani bir geliriniz olmayacak, yoksul olacaksınız boşandığınız için.
Hı hı.
Diğer tarafında mali gücü oranında bir nafaka belirleniyor.
Hı hı.
O duyduğumuz o yüksek nafakalar genelde anlaşmalı boşanmalarda tarafların birlikte kararlaştırarak belirlediği nafakalar, özgür iradeleriyle.
Hı hı.
Mahkemelerin verdiği nafakalar çok düşük. Genelde ama bizim toplumumuzda evlilik birliği içinde kadın yoksullaşırken erkek zenginleşiyor.
Hı.
Kadın erkeğin nerede malı var bilmiyor. Genelde boşanma davasına gittiğinde hiçbir geliri olmuyor kadının. Niye? Çünkü evde çocuğa bakmış, yaşlıya bakmış, kocasına bakmış, çalışmamış. Boşanabilme ihtimalini de hiç düşünmemiş. Dolayısıyla boşanma durumunda da bir yoksulluğa düşme sorunu söz konusu.
Ya mal mı kaçırıyor erkekler biraz? Mal mı kaçırıyor?
Evet, mal kaçırıyorlar. Şimdi tabii ki kaçırıyorlar.
Oo.
Yani biz bu davaları mahkemelerde de görüyoruz. Kaçırdıklarını biliyoruz. Ve biz İstanbul Barosu olarak bir nafaka araştırması yaptık. Adli yardım dosyalarından yaptık. Adli yardım dosyası demek kadının avukat tutacak parası da yok.
Gücü. Hı hı.
Evet, barodan bir ücretsiz avukat alıyor. Bu davaların zaten çok büyük çoğunluğunda yarısında kadın nafaka istemiyor. Bir an önce boşansın diye kendisine de, çocuğu da istemiyor.
Evet.
Çoğunlukla velayeti alabilmek için kendi nafakasından da çocuk nafakasından vazgeçiyor ve çok çok cüzi bir rakamla nafaka bağlanıyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani kişi gidiyor sigortasız çalışıyor ve ne yapıyor?
Evet.
Geliri yok görünüyor.
Evet.
Ama çalışıyor. Ben kendi dosyamdan biliyorum, çalışırken gidiyor, yani benim dosyamda kadın vekiliyim, çalışıyorken işten istifa edip çıkıp kadından nafaka isteyen, Erkekler var.
Aa güzel. Ya bir şey söyleyeyim mi?
Yani çünkü <laughs> yani şu an uygulama böyle.
İşin sonu vicdana değil de cüzdana. Evet, cüzdana gibi gidiyor.
Ağlıyorlar erkekler ama kadınlar çünkü sesini çıkarmıyor. Niye? Kadın bu ülkede ayrılmak istiyor diye öldürülüyor.
Tabii.
Kadın cinayetlerinin sebepleri neler? Kadın şiddetinin sebebini ayrılmak istedi.
Genelde bunlar. Genelde bunlar.
Evet, kadın canını kurtarmak için zaten çoğu nafaka istemiyor.
Evet. İş nafakaya kadar varmıyor, doğru.
Dolayısıyla bu mağduriyet oranının istatistiki hiçbir verisi yok.
Hı. Hı.
Sadece internet ve sosyal medyadaki söylemlerden kaynaklanıyor. Ne devletin yayınladığı bir istatistik var ne hiçbir kurumun.
Anladım.
Biz yakın bir zamanda tekrar güncelledik bu istatistiki verileri.
Hı hı.
Çünkü o zaman yaptığımızda bundan 4 yıl falan evvel yapmıştık. Şu an o zaman 150 ile 350 arasındaydı rakamlar.
Hı hı.
Bugün asgari ücreti biliyoruz 17 milyon küsur.
17 milyon. Hı hı.
Açlık sınırı, yoksulluk sınırını ben baktım şimdi Türk İş Nisan açlık ve yoksulluk verilerine. Açlık sınırı 4 kişilik ailede 17.725 demiş, yoksulluk 57.736.
Evet. Evet.
Bir kişinin yaşam maliyeti 22.992 lira.
Hı hı.
Verilen nafakalar kaç para? 1000 lira şu aşamada.
Ya kimileri çok haklısınız, kimileri çok komik ama kimileri de çok astronomik.
Yani biz bu rakamlar
Yani bir yandan da hani verdiğiniz rakamlarla şöyle düşünüyorum ben.
ama
Hani 22 bin lira açlık sınırı, adam 17 kazanıyor, nasıl verecek falan yani.
şimdi o astron ama onlar anlaşmalı boşanmalarda mahkemenin verdiği değil.
Ha.
Protokolle taraflar ben sana bu kadar ödeyeceğim boşanma halinde. Tamam kabul ediyorum diye öyle imzaladıkları anlaşmalı boşanma. Ünlülerin rakamları, anlaşmalı boşanma rakamları, hani sonra o rakamları kabul edip ödeyebilecekleri rakamların altına atıyorlar imzaları. Sonra da ödemeyelim çünkü ödemek zor geliyor. Hani bırakalım gidelim ilerleyelim şeyindeler.
Birsen Hanım, evet,
Nafaka süresiz mi? Süresiz değil, onu da söylemek istiyorum. Çünkü böyle bir algı var.
buyurun, buyurun. Buyurun.
Süresiz diyorlar. Öyle bir süresiz bir şey yok.
Hı hı.
Eğer evlenirse ve ölüm halinde kendiliğinden kalkıyor ama eğer yoksulluk ortadan kalkmışsa, hani bir işe başlamış çalışıyor veya bir geliri miras veya bir piyango çıktı, bir geliri oluştu veya kişi evlenmedi de biriyle birlikte yaşıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hani evlilikle kalkıyor dedim, evlenmedi birlikte yaşıyor. Haysiyetsiz hayat sürüyor, dava açınca kalkıyor. Yani kaldırma var.
Ha.
Azaltma da var. Askere gitti, geliri yok. Azaltabiliyorsunuz dava açıp.
Anladım. Yani iş biraz peşine düşmekle oluyor. Çünkü Türkiye'de biliyorsunuz kimse Ayrası dökülmesini istemez. Dolayısıyla hani zenginleşse de zengin olduğunu söylemez. Döneceğim size Cengiz Bey, Cem Bey'in de buyurun.
Mesut Bey, şunu söyleyeyim, kadın da nafakayı peşine düşerek alıyor. Hemen böyle yıllarca sürüyor bu şeyler. İcraya koyarak alıyor, ödenmiyor. Geçen gün işte şu yaşlı bir adam nafaka ödemedi diye hani hapse girdi.
Evet.
Bir spekülasyon, bir haber oldu biliyorsunuz.
Evet.
Yani araştırdık, gittik, baktık.
Biliyorum. Haberi gayet iyi biliyorum.
Bu zaten yoksulluk nafakası da değilmiş, hala evlilermiş. O nafaka ve 2 yıl önceki nafaka da ancak içeriye girmiş. Zaten bunları açık cezaevine koyuyorlar. Kapalı cezaevine de koymuyorlar.
Ya biz
Ödeyince de kalkıyor.
Ne güzel.
annesini rahmetli edip annesinin kılığıyla bankadan gidip emekli maaşı çekenleri de gördü bu gözler. Dolayısıyla söyleyeceğiniz hiçbir şey şaşırtmıyor beni ama Cengiz Bey, geçenlerde Cem Yılmaz ya 10 bin dolarda nafaka olmaz dedi. Mahkeme bal gibi olur dedi vesaire. Şimdi orada erkeklerin itirazları da şu. Ya güzel dostum diyor. Yani kadın gerçekten mal varlığı sahibi, işte mal varlığı iyi. Ama buna rağmen kendisini bir mağdur gösterip talebi oluyor. Cem Bey'in davasıyla çok ilgisi yok bunun ama hani o tip taleplerde erkekleri de biz burada hiçbir ayrım yapmadan, ne kadın pozitif ne erkek pozitif ayrım yapmadan erkekleri de orada koruyacak bir şey var mı? Çünkü Birsen Hanım birçok yolu saydı.
Şimdi bakın o kadar üzülüyorum şuna. Bakın bir defa öncelikle hani mal kaçıran şu bu, ben de ona şiddetle karşıyım. Bunu bir yana bırakalım. Benim sözünü ettiğim bir defa Mesut Bey, bazı hikayeleri, bazı öyküleri istatistiklere sığdıramazsınız. Ben Ankara'ya panele gittiğimde bir kadın geldi yanıma, ikinci eş. İlk eşin nafakasını ödemek için merdiven siliyordu.
Evet.
Bir öğrenci aldığı bursu babası cezaevine girmesin diye aldığı bursu veriyordu. Şimdi bir insan düşünün ki benim param olacak bir yerde, ben gidip cezaevine gireceğim. Böyle bir şey söz konusu olabilir mi? Bakın Mesut Bey, paranın azlığı veya çokluğu cebinizdeki paraya göre değişir.
Evet.
Yani benim eğer cebimde 1000 lira yoksa 1000 lira benim için çok büyük paradır.
Tabii ki.
Yani o yüzden bir defa nafakanın azlığı çokluğu. Zaten bir kişi yüksek bir geliri varsa, bir önce verdiğiniz örnek gibi yüksek nafaka ödüyor. O ayrı bir şey. Gelire göre. Yani gelire göre belirleniyor. Bir de ayrıca şunu söyleyeyim size. Asgari, diyelim ki iki kadın ve erkek asgari ücretli.
Hı.
Ben gittim işte nafakanın azaltılmasını istedim. Mahkeme bunu kabul etmiyor. Diyor ki asgari ücret diyor yaşam standartları için yeterli değil diyor. Ben de asgari ücret alıyorum ama düşürmüyor. Bakın şunu söyleyeyim size Mesut Bey. Şimdi bu yasa 1988 yılında çıktı. Türk Ceza Kanunu değişti daha sonra. Türk Ceza Kanunu'na göre birisinin haysiyet hayat sürdüğünü izlemek, takip etmek suç. Kişisel veri elde etmek suç. Yani ben gideceğim eski eşimi takip edeceğim.
Aa.
Haysiyet, ya bir defa zaten bir insanın bunu bu yasada böyle maddenin olması bile korkunç bir şey. Yani halen daha Türk Ceza Kanunu'nda eski eşin haysiyet hayat sürdüğünü kanıtlamaya çalışması bir eşin, bu defa korkunç. Bu maddenin bir önce değişmesi, kalkması lazım.
Son derece basit aslında, şeyde televizyondaki kadın şeylerine, kuşaklarına çıksalar yani bir şekilde ortaya çıkıyor zaten.
Bir da.
Kendilerinin bir şey söylemesine gerek yok.
Evet, evet.
Yani şunu söyleyeyim bakın.
Haysiyetsiz hayat sürmeye gitmeyin Cengiz Bey. Orada mesela diyelim ki kendi durumu geliri azalttıysa gene gidip dava açabiliyor. Ama dava açmadan yasa getirilsin, konulsun,
Şimdi evet. Şimdi ben insicamın bozulmaması açısından bir müsaade ederseniz bir saniye, ben şimdi sözünüzü asla bölmedim biliyorsunuz.
biz de rahat rahat elde edelim diye düşünüyorlar.
Bir müsaade ederseniz ben sözümü bitireyim, ondan siz tabii ki değerli görüşlerinizi ben de dinlemeyi çok isterim.
Hı hı.
Şimdi bakın Mesut Bey, burada bir gerçek anlamda bir dram yaşanıyor. Benim sözünü ettiğim insanlar, mal kaçıranlar bilmem ne değil. Benim sözünü ettiğim insanlar gerçekten ikinci evliliğini yapamayanlar. Bakın ben size bir örnek vereyim. Diyor ki bir nafaka mağduru. Biz diyor hazırlandık diyor, tatile çıkacağız diyor. Bakın eski eşle arada bağlar kopmuyor. Tam diyor hazırlandık diyor, tebligat geldi diyor. Şaşırdım diyor, ellerim titredi diyor. Eski eşim diyor nafaka arttırım davası açmış diyor.
Evet.
Eski eşle o bağlar devam ediyor, sorunlar devam ediyor. Tatil diyor iptal etmek zorunda kaldık diyor. Burada bir şunu söyleyeyim size Mesut Bey. Şimdi yani isterse bir kişi olsun. Bu önemli değil. Eğer bir tek mağdur bile varsa bu bir mağdurdur. Ve kadın da mağdur. Bunu da belirteyim size. Biz şimdi burada yıllardan beri ben hep anlattığım şey şu. Bir kadının başarı öyküsünü yazma hakkı var. Biz bu çabayı göstermemiz gerekirken kadına halen daha biz 300-500 lira nafaka almasını bir kadın hakkı gibi görürsek biz asla ilerleyemeyiz.
Evet. Hı hı. Anladım.
Yani kadına bizim layık gördüğümüz, yani kadını bir işte bir güçsüzlük bir süreçtir. Bir Pigmalion teorisi diye bir teori var. Şimdi siz devamlı bir insana güçsüz ya yapamazsın derseniz yapamaz.
Evet.
Türk kadını yapar, başarır. Ben mikro kredi alıp da çok büyük başarılı imza atan kadınlar gördüm.
Doğru. Doğru.
Yani o yüzden burada bu sorunu çözmemiz gerekiyor. Belli bir süre olacak. O süre içerisinde bir kadın başarı hikayesini yazmak için devlet desteği, her türlü destek yapılacak, verilecek. Ama diyelim ki buna rağmen ya olmadı. O zaman da bir sosyal devlet gereği bir fon kurulacak. O fondan kadın desteklenecek. Yani ben şöyle bir çözüme asla katılmıyorum. Yani asla böyle bir çözüme onaylamam. Yani diyelim ki işte bir tek kadın bile mağdur olmamalı sonuçta. Yani kadın o nafakasını eğer hakikaten üretmiyorsa, yani üretemiyorsa, çalışmıyorsa almalı ama şeyden değil, eski eşinden değil. Eski eşiyle bağlarını biz koparmak zorundayız. Limbik bağları biz devam ettirdiğimiz sürece eski eşler arasındaki kavgalar da devam ediyor ne yazık ki.
Bu meseleyi önümüzdeki günlerde sizinle bir kere daha konuşmak isterim.
Duygusal.
Çünkü gerçekten bir hayli su kaldıracak bir mesele. Çok teşekkür ediyorum ikinize de katıldığınız için. Tekrar tekrar bekliyorum. Sözünüz sözse iyi akşamlar diliyorum.
Ben çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. İyi
Peki.
İyi akşamlar.
akşamlar diliyorum. Sağ olun. Görüşmek üzere. Sağ olun.
Peki efendim.
İyi akşamlar.
Gelelim saat başına doğru geliyoruz. Bu nafaka meselesinde şunun altını özellikle erkek kadın ayrımı yapmadan. Eğer ortada hiçbir kadın nafakasını bakın bir ödeyecekse o nafakayı canıyla ödememeli. Bedeli canı olmamalı. Hiçbir kadın aynı şekilde yoksul bırakılmamalı. Cengiz Bey'in dediği gibi kariyersiz bırakılmamalı. Ama Bir şekilde de erkekler de, yani sadece erkek olduğu için ömrünün sonuna kadar cezalandırılmamalı. Ortasını bulması gerekiyor devletin, adaletin ve hukuk sisteminin, Sayın Birsen Hanım'ın da söylediği, Cengiz Bey'in de söylediği gibi. Biz de ortasını bulacağız. Yoksa bu iş hakikaten çok su kaldıracak, uzayıp gidecek. Sevgili izleyen, Muğla'ya